Arkadaşlar, Ceyhan'la server'ı çökertiyoruz. Direkt Omni Punch bas.
Yumruğu.
Sana bir sürprizim var, sürprizim. Bak şimdi. <laughs> Lan! Serus Punch yaptı. Oy. Oğlum. Burada yeni video yaptık. İzlemeyenler için de izlesinler. Şimdi onu atarız. Oy! Daha fazla Ceyhan'la video gelmesini istiyorsanız bu videoya kaç like aslında?
31.
30 bin.
Yok kanka, 120.
120 bin like.
Bırak şimdi.
Bırak.
Şimdi etrafa bak. Neredeyim lan ben?
Hayır, benim telefon kalktığı için hiçbir şey göremiyorum.
Oo, kanka.
Ne oldu?
Ben bunun yanında deneyim mi?
<laughs>
Kanka bak gel. Gel. Buna dönük şekilde yapsana be.
Bir dakika, bir dakika, bir şey yapacağım, bekle. Neredesin? Oğlum benimki saçtan gözükmüyor.
Ortaya gel, orta.
Bekle, geliyorum ortaya.
Taş yok ki daha.
Kanka. Yok, benim şey kastığı için biraz bırakalım. Şimdi iki tane kukla ekliyorum. Bu kuklara da Omni Punch yapacağız. Ama ne yapacağım? Normal yapacağım. 15 yapacağım. Tamam mı? Şimdi bu senin, bu bak bu senin.
Hı.
Benimki de şurada olsun. Nerede? Bu arada ben bunu 2023'te aldım. Hesabım gitti. Ben tekrardan aldım. Nasıl aldıysam ben de bilmiyorum. Tamam. Kuklayı oluşturdum. Şimdi kuklanın arkasına geç.
Geçtim.
1 2 3.
Aynı anda yaptık.
Oh. Dur dur dur. Hayır hayır, bekle. Bak şimdi ne olacak?
Oğlum ne oluyor?
İki tane dummy. Bak bak bak. Bak bak bak. Sen uçuyorsun böyle.
Oha!
Sen uçuyorsun.
Kanka adamlar nerede?
İşte bu. Bunu
He, bir. Hadi ikimiz aynı anda buraya. 1, 2, 3.
3. Arkadaşlar bunu kesit alın. Vallahi de bunu kesit alın. Değil mi? Kesit alsınlar mı?
Aynen. Oğlum ne oluyor?
Ay. Hayır. Server'ım.
Kasıyor.
Oha birader, bu ne? Bu video muhtemelen 4 dakika olur. Çünkü biz çok fazla çok
Kanka hazır mısın ciddi punch?
1 3.
2, 3.
Oy.
Oy!
Bir.
Oy!
Bana yer kalmadı. <laughs> Oğlum. Oğlum ne güldün.
Sen ne arıyorsun lan burada?
Oh. Hadi masa çevirmeyi yapacağız be.
Bekle ben bunu halledeyim mi?
Ha, sen onu hallet, benim yanıma gel sonra.
Tamam.
Bak yine aynı yere geçiyorum. Serus punch yaptığımız yere, tamam mı? Geçtim burada, bekliyorum seni. Hatta dans edeyim. Bak.
Hadi gel kanka gel be. Gel yanıma gel, yanıma gel.
Bak bak yere bak. Bekle geliyorum.
Buraya gel. Bak.
Kaplumbağayım.
Şurada bak. Burada bir yerde kendine şey yarat.
Kukla.
Aa, pardon. Şu kukladan yarat. Lan oğlum ne yapıyorum ben? Dur. Heh. Kanka.
Oğlum daşa basma.
Masayı çevir yapacağız, tamam mı?
Hadi.
Hatta yapabildiğin kadar kukla yap, masayı çevir yapalım ikimiz.
Tamam. Şimdi ben bu kayıtı bir durdurayım.